Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Hepinize günaydın. Biz geleli bayağı oldu. 6.30'da falan indik otobüsten. Eve geldik. Ben de dedim ki gelir gelmez yerleştirmeden aldıklarımızı size gösterelim. Çünkü sormuştunuz. Böyle bir video yapıp hemen atmak istedim. Şuradakiyle başlayayım. Ferihanın okul alışverişi. Ya bir şey sürekli Feriha diye dalga geçtiler. Ben kendime çok kıyafet almadım. Şimdiden söyleyeyim. İşte niye kendine almadın? İşte şöyle işte böyle diyecek bir sürü insan vardır. Ben böyle şeyler almayı daha çok seviyorum. Şöyle bir magnet aldım. Ondan sonra ben gittiğim yerlerden magnet almayı çok fazla severim. Hani böyle şehir şehir. Bu da Foça falan yazıyor. Şöyle bir tane. Birisi 10 lira, birisi de 15 liraydı. Eski Foça'dan aldım bunları. Şeyde bulamamıştım çünkü Alsancak tarafında. Bu neymiş? Bunu Nehir'e aldım. Böyle taşlı kolyeleri seviyor. Sonra Nazarköy'den kendime şöyle bir halhal aldım. Ve bunu çok kullandım. Çok güzel. Ben böyle şeylere bayılırım. Takı fazla takmam ama almasını çok severim. Elime niye kolonya sıkıyorum derseniz de ayağım kaşınıyor, kaşımamak için. <laughs> Şöyle. Evet. Şimdi burada biraz linçlenebilirim. Şöyle bir küpe aldım. Bunu bayağı aradım. Aslında istediğim bu değildi. Şöyle küpelerdi. Bulduğum bir yerde 80 liraydı ama şu arka kısmı yamuktu. Bunu da 50 liraya aldım. Burası da yamukmuş. Kıza söyledim ha dün. Yok yamuk değil dedi. Şöyle takıyoruz. Bana oluyor mu bilmiyorum da. Ay, ay, of kulağım. Yani yukarısında delik olmasına gerek yok. Gerçekten olmuyor mu ya? Ben de kıza bir de sordum ha bana olur mu diye. Şöyle bir şey. Ben yapışık kulaklıyım. Bunu seviyorum. Bu tür şeyleri seviyorum. Bakın. İyi bari oldu. Rabiş'te Buse kaç para verdiğimi duyduktan sonra bayağı bir şok geçirmişlerdi. Ama diğeri 80'di. Bu da 50 idi. Şöyle. Nehir'le Ceylin'e de şöyle anahtarlıklar aldım. Bu anahtarlıklar her yerde var. Kimisi 40 dedi, kimisi 30 dedi. En sonunda 15'e buldum ve çok da tatlılardı. İkisine de aynı aldım.
Sonra Rabiş sürekli takı aldı. Şöyle bir halhal almış. 13 lira. Sonra böyle bir kolye almış. Ben böyle bir şey almazdım. Nazar boncuğu var ortasında. Sonra böyle bir şey almış. Ben de Nazarköy'den böyle bir magnet hatırası aldım. Bu hoşuma gitti. Bu 15 liraydı. İndirim yapmadı. Sonra burada anneme aldığımız, yazdırdığımız daha doğrusu. <clears throat> Bu çakmak 15 liraya yaptı abi. Yani çakmayla beraber 15 lira. Biz o gün sabah kahvaltıda Nazarköy'deydik. Soranlar olmuş bu arada orayı. Orası Nazarköy. Nazar üretimi, nazar boncuğu üretimi, boncuk üretimi yapılıyormuş orada. Orada 15 liraya aldık. Sonra şeye gittik. Alsancak'ta bayağı yürüdük konağa kadar. Orada birisi satıyordu böyle tezgahta. Sorduk. Çakmağı 30 lira dedi. Sadece çakmağına. Bunlar diyor ki oha kazıklanmamışız iyi bari. Ben kendime hızma aldım. Şimdi bu hızmaları Antalya'da bir kere bulup takmıştım. Sonra bir daha hiç bulamamıştım. Şöyle bir tanesi kar tanesi. Bu da kar tanesine benziyor. 3 tane aldım. Biri de kelebekli. Takma yani böyle direkt takabiliyorsunuz. Şöyle. <laughs> Ben bunu ilk gün taktım, herkes o güzel İzmir'e gittin. Ne gittin? Yaptı böyle. Sonra yayındaydım. Doktor Aydın yukarıdan yazıyor. Şöyle duruyor. Ben yazmayı seviyorum ama deldirmeye korkuyorum ve deldiremem de. Doktor Aydın şey yazmış yukarıdan. Burnundaki sümük mü? Bir de şey hani sanki sümüğümü unutmuşum da yayında yazayım da uyarayım gibisinden yazdı. Gülsem mi ağlasam mı bilemedim. Şimdi nerelere geçiyoruz? Yine burada ha bunu gösterdim. Şimdi şöyle Nehir'e aldıklarım var. Karşıyaka'da bir mağaza vardı. İsmi de göstereyim. Bayağı uygundu çünkü. Orada fotoğraf çekindiklerimiz de oldu. İzmir gerçekten çok güzeldi. Beni seven insanlar çok fazlaydı. Hepsine buradan tekrar tekrar selamlar. Ben İzmir'i çok beğendim gerçekten. Şöyle şortlar aldım. Bunlar 25 liraydı. Bayağı da iyi yani. XL şöyle rengi birinin bu. Bir tane bu renkten aldım. Bunları Nehir'e aldım hep. Hani kısa da değil. Nehir çünkü kısa sevmiyor. Şöyle. Kısa değil derken Nehir ya çok kısa bazıları. Tişörtün biri yok lan.
Rabiş tişörtün biri yok. Allah Allah.
Ne tişörtü?
Nehir aldığımız tişörtlerin biri yok.
Ne bileyim ben.
Şöyle bir tişört. Bu da 25 lira. Kız koymadı mı ki?
Bunlar sadece benimkiler.
Evet koymamış. Oha. Bir tane daha tişört almıştım. O daha güzeldi. Nutella'lıydı. Onu niye koymamış ki? Şaka gibi. Bu da Rabiş'in aldıkları. Ferihanın okul alışverişi part 1. Şöyle bir şey almış. Bunu parayla mı aldın gerçekten?
Düzgün koy, atma.
Ceylin'e mi aldın onu?
Evet. 10 lira.
Video çekiyorum. Müziği kapatır mısınız? Ozan! Şöyle bir gömlek aldı. Bu da 110 liraydı. Bu gömleği beğendim. Ellerinde çiçekler. Niye tesbih aldım <laughs> bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. 20 liraydı. Bir tane böyle, bir tane de böyle tesbih aldım. Babama veririm ya da anneme, bilmiyorum. Özlem ablaya da şöyle bir hediye aldım. Anahtarlık. Ondan sonra Rabiş kemer altından şöyle bir pantolon aldı. Yani güzel gibi. Bacakları şöyle bir pantolon almış. Kaça almış bakalım. 130. Uygun bence. Rengi güzel.
Onları gömleklerin içine giymek için aldım.
Bir de böyle bir tayt. Şöyle perdeli bir tayt arkadaşlar. Evet, Ozan koskoca İzmir'den bizden ne istedi?
Benimkiler nerede? Benim de vardı.
Ne?
Çorap.
Ne bileyim.
Avokadolu.
Aha.
Evet, o benim.
Şunu Rabiş 10 liraya aldı.
Bunu 20 liraya aldım Ozan'ın. Bu da 20. Şöyle. En güzeli de bu bence. Şöyle. 20 lira eder mi bilmiyorum ama Ozan istediği için maalesef aldık. Almasak kıyamet koparırdı kesinlikle. Şimdi İzmir'in nesi meşhur? Boyozu. O meşhur yere gittik. Orası kapalıymış. Ben patlıcanlı boyoz yemeyi çok istiyordum. Böyle olmuşlar. Adam sana ağzını aç dedi.
Ne yapayım?
Bunlar sade boyoz. Ben bunları 4 liraya aldım şeyden. Aa, hayır hayır hayır. Biri düştü. Biri burnumda. 4 liraya aldım. Orası kapalıymış işte. Bunu aldık sadesinden. Abi de Allah razı olsun. Bayağı dua etti. Yol açıklığı versin Allah dedi. Ve bomba. Bombacıda bayağı sıra vardı yine. Şöyle bir bomba paketi yaptırdım. Dedi ki bir ay kalsa bir şey olmaz.
Bunların bozulmamış.
Ne kadar doğru ne kadar yanlış.
Nasıl yiyelim?
Bilem. Rabiş. Şöyle bir paket 16'lık galiba, yok.
Karışık mı koydun?
4, 4, 3, 6, 9, 12. 12'li, yarısı beyaz yarısı da çikolatalı. Bu arada Hindistan cevizli gerçekten çok güzeldi. Bunu evdekilere getirdim.
Ben de evdeyim.
Hayır. Boyozlar yok.
Dolapta.
Denizli'den de şunları aldım. Bu şey tuzu. Himalaya. Himalaya tuzu. Şöyle yapmalı vardı. 60 liraydı. Hiç dedim o kadar para veremem. Bu 15 lira. Şöyle. Bu da kaya tuzuymuş. Daha sağlıklı olduğunu daha önce de duymuştum. Ondan sonra da adam dedi ki hani çekilmişini al, uğraşma dedi. Bu da 10 liraydı. Şimdi şöyle bir şey aldım. Bilenler lütfen yorumlara yazsın. Ayağımdaki yaralar ve mantar için ayak bakım tuzu diye bir şey varmış. Çok dikkatimi çekti giderken de gelirken de. Ben dedim ki hani 15 lira bir şey kaybedeceğim yok. Hani tek korkum ayağıma daha fazla zarar vermesi. Ama tuz şimdi bu. 3 kullanımlıkmış. İsterseniz belki kullanırken de gösteririm. Bunu kullanacağım. İnşallah faydası olur. İnşallah şifa olur. Şöyle 2 paket aldım. Ve en son olarak da tabii ki Denizli'nin neyi meşhur? Leblebisi.
Denizli'nin leblebisi mi meşhur?
Denizli'nin leblebisi meşhur, evet. Evet.
Çorum olmasın?
Denizli'nin leblebisi de meşhur Rabiş.
Helvası meşhur oranın.
Of. Bu soslu, bu da normal tuzsuz leblebi. Böyle arkadaşlar alışverişimiz, aldıklarımız. Dediğim gibi ben oraya kıyafet almaya gitmedim. Böyle şeyler almayı daha çok seviyorum gittiğim yerlerden. Kardeşlerim de istedikleri için aldım. Yoksa normalde almazdım. Gezmeyi daha çok seviyorum. Yemek, içmek. Çok güzel şeyler yedik. İnşallah hepsini vloglayacağım. Tabii ki biraz üzgünüm çünkü hesabım ihlal yedi. Ben İzmir'e gittim. İzmir'e gittiğim gün direkt keşfetim kapandı. Videolarım izlenmedi. Ve YouTube'da ilgili açıklama yaptığım zaman bayağı linçlendim yine. Hani sürekli açıklama yapma işte şöyle işte böyle. Sonuç olarak siz buraya bir zaman harcıyorsanız, zamanınızı harcıyorsunuz. Gezmeye gitmişken bile gecenin bir saatinde saatlerce video yapıp sabaha kadar o video yüklensin diye böyle böyle yapıyorum. Herkesin düşüncesi farklı. Beni destekleyen herkesten Allah razı olsun. Ama bir de şu kısım var. Dün çok zoruma gitti. Dün yayında şey diyorlar. Eve dön artık. Mutfakta yayın aç bize. İşte mutfağa gir, evine gir. Ben evdeyken niye dışarı çıkmıyorsun diyen insanlar. Ben dışarıdayken evine git, evine git. Ve şu insanlardan rica ediyorum. 2000 kişi var yayına. Diyorum ki arkadaşlar lütfen keşfetim kapandı. Destek olur musunuz? Hiç abartmıyorum. Şu 5 parmağımı geçmez birkaç kişi. Onlar da arkadaşım. Sürekli gördüğüm insanlar gelip yorum yapmaya çalışıyorlar. Başka hiç kimse kılını kıpırdatmıyor. Ama Gizem sürekli yayın açsın. Ben dün de söyledim. Ben yayınlardan para kazanmadığım halde yayınları devam ettiriyorum. Ama insanların bu şekilde beni desteklememesi, beni kırması beni üzüyor. Yine bu videoda çok konuştum. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Sadece biraz anlatmak istedim. Hani birileri bana destek olsun istiyorum. Sonuç olarak çok büyük emeklerle video çektiğimi söylemiyorum. Herkes slow mo video çekiyor. Yalan değil. Milyon takipçisi olan insanlar da çekiyorlar aynı şeyi. Milyonlarca beğeni alıyorlar. Benim orada tek ricam 2000 kişi izliyorsa 1000 kişi bile beğenebilir yani. Yapamaz mı? Yapabilir. Her gün o kadar kişi izliyorsa bu çok zor değildir bence. Kötü bir şey de demiyorum. Öyle. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abi şu videoyu kapatsana. Diğer videoları da böyle part part gün gün atacağım.